Herkesin bulunduğu zaman dilimine selamlar. Bugün Fortnite sıfır İnşa'da beraber bir maç atacağız arkadaşlar. Kiminle beraber? İzleyicilerimle beraber, yani sizlerle. Umarım güzel bir video ortaya çıkartmış olurum ben. Siz de bunu keyifle YouTube'da izliyor olursunuz. Şimdiden herkese iyi seyirler. Birazcık arkadaşlar gameplay, birazcık görev. Bakalım en son e, girdiğim oyunda buraya yedi yüz elli milyon kırk altı yüz kişi indiği için görevimizi yapamamıştık. Şu parkuru tamamla diyor bana. İnşallah bu sefer o parkuru tamamlayabiliriz. E, bu kostümü de yeni aldım. Bu Squid Game'in yeni sezonu gelmiş. E, kanka üç beş tane daha silah yok muydu ya? Ne güzel öyle. Bizi çok iyi itemlarla başlattın. La harbi silah yok. Şaka mı? Şaka değil. Ee, gencolar şöyle yapalım. Şuradan iki bin gold'umuz varmış. Kankim bana bunu ver. Kankim bana bunu da ver. Ben şurayı bir tamamlamaya çalışayım arkadaşlar. Açtık mı burayı? Açtık. Şurayı aldık babuş. Şunu içelim hemen. Şunu sıralamamızı yapalım. Muhtemelen bu daha iyi olur ya. Legendary S M G okey ama hmm, şimdi işler değişti işte. A W P. Şu finoları atalım. Ne oldu be? Ayak sesi. Kapışırız kanki bu arada. Hayda, bu çocuğa hasar vermiş benim şey. Ee, köpekler. Ben öl bakayım hocam. Şu bot hala beni mi kovalıyor? Ben onun ayak sesini alıyorum değil mi? Neyse biz işimize bakalım arkadaşlar. Ben botla uğraşamayacağım. Şurada üstümde.
Burada gördüm. Tamam. Elimdeki yarasa çok güçlü. Bunu kullanın arkadaşlar. Mutlaka. Açamıyoruz. Aha. Sen ne yapıyorsun kanki? Öl bakalım. Burada büyük chest var. Sesini duydum. Gideceğim oraya. Şu Süpermen abiyle bir konuşalım. Konuşacak bir şeyimiz yokmuş gerçi. Şimdi. Hemen bunun arkasında aşağıda mı yukarıda mı diye baktım da ses kasmaya çalıştım. Buradaymış. Pardon, yanlış bilgi verdik. Yanlış info verdik. Çok iyi bir kulaklığım yok arkadaşlar benim. Ondan sesler böyle tam net değil. E bu ne? Lan farklı bir şey varsaydım bari, bizde zaten bunlar vardı. Neyse, şu kutu nerede? Bir aşağıda yirmi metre. Buradan direkt iniş var mı? Buradan bir yerden bir tane direkt iniş vardı ama ha buradan. Tara kanka beni. Ama A derecesine yükselmeden açmıyorsun sen burayı. Ha, anladım. O zaman biz ne yapalım hocam? Biz şuradan gidelim. Ee, şurada Midas var galiba. Onunla bir konuşalım. Ya da her kimse işte üç numara. Jonesy mi Midas mı? B tarafına giremedik ama bu tarafa girdik. Burası ezik taraf. Hadi şunu da açalım. Tamam, artık aşağıyı da inip açarsa e, orayı minimum A derece açabilir diyordu. Şuradaki görev ne? Ben bir oraya ya bak bundan gıcık alıyorum ya. Gerçekten kanki bak ben ben niye yani böyle oluyor anlamıyorum. Bir ara sırf bu muhabbete maç kaybediyorduk az daha ya. E iki boşluğum varken pelerini yere atıyor. Saçma sapan gidiyor silahı üçe dörde, tam ben ayarlamıştım sniper'ı üçe dörde de yani iki tane boşluk varken de onu yapmazsın ya. E birazcık mantık yürüt yani kanka. Bu ne? Tamam. Şununla uzmanlık hakkında uzmanlık hakkında bir şey konuş diyordu. Neredesin kanka? Hah. John C. John C. Kardeşim ver bakayım bu tabanca uzmanlığı. Şuradan bir tane de tabanca satın alalım. Bak gene aynı zımbırtıyı yaptı.
Bu ne lan? Bu ne yapıyor? Lan çocuk o kadar kötü oynadı ki benim de beynim yandı. Biz ne yapıyoruz baba? Birbiri, karşılıklı birbirimize hiçbir şey yapamıyoruz falan. Ne bu, dünyanın en kötü oyununu oynayan iki ehbel karşı karşıya mı geldik? O duvara, ben onu bir an bot zannettim. Duvara sürtünüyor falan. Sonra çocuk normal oyuncu çıktı. Bir şeyler oldu. Garip garip saçma sapan muhabbetler. Neyse, sıkıntı yok. Bir şekilde hallettik. Jonesy Baba'yla daha başka bir şey konuşacak mıyız? Yok. Tabanca satın al diyordu. Bir de bununla konuş diyordu. Konuştuk. İkisini de yaptık. Ee, şurada bir tane chest, bir tane aşağıda chest var. ellilik bulamazsak ağacın orada bir tane vardı. Şuradaki chest'e bakalım. ellilik çıkıyor mu? ellilik çıkıyor. Ver kankam, içelim. Ama bir tane de burada chest varmış. Şşş, bak akıllı ol aklını. Ulan buradaydın daha yeni. Kanka. Şu aşağıdaki e, chest şeyini açamayacağım ya. Vallahi burada savaş bitmeyecek. E, işaretledim beni, ne oldu? Ben dezavantajlıyken seninle savaşmak istemiyorum kardeş. Burada da mı biri var? Hemen üstümde. Ölür müsün lan? Vallahi öldü. Abi dualarla yaşıyoruz ya. Vallahi billahi annemizin duasıyla yaşıyoruz var ya. Oyun oynamayı bildiğimizden falan değil ha.
Şimdi kanki. Şunu alalım bire. Bunları açalım kardeş. Gözümüzün önünde bizi dikkatimizi dağıtmasın. Ya bunu niye başka bir eklenti vermedi ki bize? Aslında benim A W P ile oynamam daha iyi gibi ya arkadaşlar. Burası ne? B mi? Lan az önce de belki beni buraya almaya çalışıyordu ama ben... Kanki yapma lan. Şuradan bir defolup gidebilir miyim? Vallahi bir canman bir şeyler. Bize bir ayar çek ya. Var mı şurada medkit? Yok mu met hocam? yetmiş beşe kadar basalım. Yanımda biri şu vahşi kuleleri alıyor. Ama şu an aksiyon yapamam. Şu an işimiz daha safe takılmak. Aa, aşağıda da bir tane chest var. Ver kardeş medkit'i. Belki direkt buraya gelip meti bassak daha karlıydı ama işte risk alabileceğimiz pozisyonda değiliz yani. Eğlence için değil. Sıralamayı güzel çıkarabilmek için oynuyoruz arkadaşlar. Ee, şu dursun. Aha burada biri var önümde. Ben o elemana ses verdim. O benim burada olduğumu ayıkıyor. Önce saldıran ben oldum. yüz yirmi altı damage. Öl kanki. Ama gene kalkanım çok azaldı. Onda da aynı şey varmış. Niye bana bununla gelmedi? Şimdi iki yüz üç, iki yüz doksan altı. Teşekkürler kanka. Sıfırlamış olduk. Buradaki bu arkadaşları öldürdünüz mü? Öldürmüşler.
Ee, şöyle yapacağım arkadaşlar. Orada da iki tane büyük iksir vardı. Ee, altı mini yerine daha safe oynamayı tercih edeceğim için e, üç ellilik tercih edeceğim. Ya burada ne demek istiyorum? Mesela altı mini elli, elli kalkana kadar basıyor. Ama hızlı hızlı basıyor ya. Yine mantıken baktığınızda yüz elli kalkan ediyor altı tane mini yirmi beşten. Bu da yüz elli kalkan ediyor ama bu full'e kadar çıkıyor. Ben full'e kadar oynayıp son en sonunda sıralamadan almayı düşünüyorum adamları. Yani biraz daha safe takılacağım için. Alsam mı drop'u? Safe takılacağım deyip drop açıp bütün map'i başıma toplama işi. Bu ne? Bu ne? Dengesiz seken bomba. Yeni gelmiş. Memleketi yaktık yıktık ya. Bu ne? Ama şu ses görsellerinde bende bug var. Onu net ayıktım yani o mevzuya. Çünkü niye? Ee, hem sesleri bazen çok geç duyuyorum. Değiştiremiyorum. Neyse kalsın böyle. Madalyoncu gitti drop'a. Açtı drop'u. Aynen. Mühimmat desteğini açtı. Tamam hocam, biz de kurt konağına çıkar bekleriz. Bizi de taradı buldu. Ya da gidelim lan S'e. S kutuya gidelim. Belki düzgün bir şey çıkar. Şu uzaylı silahının legendary'si çıkarsa A W P'yi bırakacağım. Taarruz tüfeği işte. Mermisi çok olan. Sprey atmak için iyi oluyor yani. Mermisi at, atıyorsun atıyorsun kolay kolay bitmiyor. üç yüz metre arabayı bırakıp acaba Kartal'la mı uçsak artık? Neyse sıkıntı yok hocam. Yetiştik zaten. Alan hiç kalmamıştır umarım. yüz elli yer altında mı o? Evet, yer altında. Yer altına inerken biraz damage yiyeceğiz ama sıkıntı yok. Ee, inşallah şuradan geçebiliriz.
Şimdi şunu bir kere şununla değiştir. Bunu bununla değiştir. Ee, üstün duyular lütfu var zaten. Bunu bununla değiştir. Pompalıya ihtiyaç var mı? Bu, bu ne? Üstün duyular lütfu yine. Şuradan şuraya bindik. Tamam, gayet iyi arkadaşlar. Araba orada kaldı ama bir şey olmaz. Bir sürü lütuf gördük. Hepsi üstün duyular lütfu çıktı. Bizde de zaten bir tane lütuf var. O da üstün duyular. Şansımız yok abi. Oradan diğer bütün lütufları toplasak her şey çok güzel olurdu. S Plus'a geçersek ama hepsini otomatik kazanacağız zaten. Hadi buradan bari güzel bir şey var. Vallahi buradan da vermedi. Neyse şu dört canımızı doldurak. dört can için medkit'in içinden geçerken benim sıfatül eşkal. Bak şimdi bundan gidecek, lütuf atacak. Ben biliyorum abi, ben Fortnite'ı çözmüşüm abi. Ben bu oyunu bitirmişim. Ne var? Kasa mı var? Yok mu şurada olta molta bir şey dayı? Balık tutak iki tane. Ver bakayım. Ulan kimin aklına gelir böyle bir restoranın ortasına havuz yapacağı? Burada da birini Squid Game yöneticisinin gelip balık tutacağı. Vay iki tane yok, bir tane kalkanmış. İki tane kalkan ardı ardına dedim lan ne alaka? Normalde kolay kolay çıkmaz bu kalkan balığı. Aslında en iyi kalkan item'ı o balık, biliyorsunuz mu? Çok hızlı basıyor. Aşırı hızlı. Zınk zınk iki tane basıyorsun, kalkan fulleniyor. Ama işte bizde iki yüzlük şey olduğu için gerek yok ona yani. Buradan arabayı alayım. Hadi gidelim bayır aşağı öte. altı kişi kalmış. Madalyoncunun yanında bot var. Bak savaşıyor madalyoncu biriyle. beş kaldı. Ben bir sonraki alanı niye görüyorum? Aha burada bebe.
Oy, kim vurdu? Şimdi high ground bizde. Sessiz olup adamları izleme zamanı. Ama ben dayanır mıyım? Dayanamam. Bir tane isabet ettirdik. Lan hayır. Sanki keşke bunu yapmasaydım ya. Ben şurada efendi efendi durayım hele. Bak bir tanesi orada arabalı. Bir tanesi burada. En başta şu yakınımdakini bayıltmam lazım. Sanki galiba aldım seni. Allah'ım. Hayır be. Lan tırman şuraya ya. Hocam nereden sıkıyorsun? Ne? Ya saçmalığa bakar mısın ya? Adam niye gözükmüyordu? Ha tam madalyon, zıplama madalyonu bilmem ne okey. Ama saçmalık yani kanka. Gerçekten adam dibime girene kadar... Of, şu ayak sesi bug'ı beni tilt etmeye başladı ya. Neyse kankalar, izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, bay bay. Birazcık görev ilerlettik işte, en azından onları görmüş oldunuz. Haydi görüşürük.